Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. RAHMANİSTDEVRİM Kur'an hakimiyetine kesin çözümdür. Çünkü klasik duruştaki bütün inançlar, bütün inanç grupları, yani bunun içine değişik e, Kur'an-ı Kerim'in dışındaki değişik inanç grupları da dahil olmak üzere e, bunların kutsal metinlerin hakimiyetini sağlayamayacağı kesindir. Çünkü bunlar kendi içlerinde günümüze kadar gelmiş olan e, şeytanik aklın kendi içlerindeki çalışmalarını çözememişlerdir. Dolayısıyla onların kontrolündedir. Dolayısıyla Rahmanist Hareket, Rahmanist Duruş, Rahmanist Devrim Partisi bu noktaya kesin net çözüm getirmekte. Çünkü geçmişin bütün hatalarını, bütün hastalıklarını masanın üzerine koyup konuşmakta ne nedir, ne ne değildir. Ne? Kutsal metin nedir? Rabbin yazı, yazısı, Rabbin ayetleri nedir? İnsan bu Rabbin kelamının yanındaki insanın durumu nedir? Ölçüleri nedir? Hareket sınırları nedir? Ne olmalıdır? İşte Rahmanist Devrim, Rahmanist Devrim, Rahmanist Devrim Partisi bu hakikati ortaya koyacaktır. Yeni çalışmasıyla dolayısıyla bir çözüm hareketidir. Bir güneşi doğduranın davasını yapan bir parti hareketidir. Bir güzellik hareketidir, bir umut hareketidir, bir hakikat hareketidir. Rahmanist Devrim Partisi. Rahmanist Devrim Partisi dünyayı Kur'anlaştırma hareketinin partisidir. Çünkü dünya Kur'anlaştırmaya mecburdur. Neden? Çünkü dünya Kur'an'ın sahibinindir. Dünyayı ve insanı ve canlı yapan, yaratan Kur'an'ın sahibi Yüce Allah Teala Hazretleri Azze ve Celle'dir. İnşallah, inşallah, inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.